Devamı. Okula gitmeden size içerik üretiyorum. Ki ne kadar üretmiyorum bilmiyorum. E, üretemedim. Ay! Üretemediğim için içerik şimdi üretiyorum. Dinle beni. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gir. Tamam mı? İstersen bunu koy. İstersen bunu koy. Kırmızıyı koy. Çünkü burada bu var. Zaten. Yatağa gir. Halıya bas. Al bu halıyı. Bas buraya. Gir lambaya. Tamam. Girdin mi? Buraya istersen bir tane bunu koy. Beni hiç alakadar etmez. Bas açılsın. Bitkiye gel. As buraya. Git mutfağa. Masa seç. Bunu seç. Bir daha raf koy. Bilmeyenler için söylüyorum. Bunun ışığı yanıyor. Şu an böyle. Gir. Şuraya gir. Şunu koy çabuk. Daha fazla yer istiyorsan gel buraya. Götürmüyorsan neyse. Rafa gel koy bunu. Bundan bir üç tane koy. Şık olsun diye. Anam yanlışını koydum. Sen doğrusunu koy. Zaman kaybetme. Böyle oldu. Ama buraları dolduracağız. Sakın esile doldur, esile doldur demeyin. Tamam mı? Sizin için tüm evlerimi sildim. İstek üzerine tekrar yapıyorum. Neyse, zaman kaybetmeyelim. Işık koymak istiyorsan koy. Bunu al buradan. Ee, istersen tabloyu buraya koyacağım. Yoksa olmuyor. Lambayı koy. Birazcık daha aşağı koy. Aç. Yana koy birazcık daha. Son hali böyle. Gel şuraya. Al şunu. Bunu buraya değil. Buraya lan. Buradaki hocam siz benim gibi salaklık yapmayın. Koyun buraya. Gelin. Eğer ki bir kediniz varsa bunları koyun. Şunu koyun bir de. İlk önce şunları alın. Koyun şuna. Bunu önüne koyun. Tamam mı? Devamı gelecek. altı saat sonra okula gideceğim. Tamam mı? Eşya toplayacağım. Bu videodan sonra eşya toplama geliyor.